Kurtuluşun yoktur aşkta, sevgide, uzaktan usanır yakınsa çare. Huluskar maşuka değmez ki neşe, özlemden usanır dokunsa çare. Düş dese düşer mi sevda ateşin? Su versem içer mi gönül güneşin? Kok desen kokar mı güller derişin? Amberden usanır kokunsa çare. Gözleri göremez olmuşsun ama, feleğin çemberi düşse de gama. Rüzgarı öylece vursa da cama, gurbetten özleme sakınsa çare. Rüçhanın sayfası açılır gelir, sevdadan yanadır güller serilir. Ayağın altına paspas edilir, sevmekten usanır bakınsa çare.